Bedava ve Ekstra Bir Gıda 2. Bu bölümde seninle Figma'nın yeni ürünü olan Figma Slides'ı konuşmak istiyorum. Figma Slides Config 2024'te tanıtıldı ve çıkması işten bile değildi. Bir noktada çıkması gerekiyordu. Figma'da elbette diğer birçok firma gibi kullanıcı deneyimi üzerine kafa yoruyor, feedback topluyor, kullanıcı geri bildirimlerini önemsiyor, kullanıcı görüşmeleri yapıyor ve aslında bunun bir sonucu olarak insanlara tabii ki Figma'nın alameti farikası kolaboratif çalışma. Bunun bir yansıması olarak Figma Slides'ı hayata geçirdi. Çok da güzel oldu. Tasarımcı rolünde çalışıp da ben <clears throat> sunum yapmıyorum diyen çok azdır veya yapmayacağım <laughs> diyen çok azdır. Bundan kaçamazsın. Tasarımcıysan bir noktada sen sunum yapmak zorundasın. Bazen kendin bir şey sunmak için, bazen işte yöneticilerin senden bunu talep ettiği için iş planı dahilinde sunum çalışması yapıyorsun. Ve bunu yaparken de aslında bakarsan ben özellikle genellikle Keynote ya da PowerPoint gibi alternatifleri kullanmak yerine ya da işte Prezi gibi daha böyle yenilikçi yöntemler kullanmak yerine sunum çalışmalarımı Figma'da yapıyorum. Çok daha kolay oluyor benim için. Çünkü zaten günlük hayatımda sürekli Figma kullanıyorum. Günlük hayatımda sürekli Figma kullanırken bir sürü <clears throat> Figma'nın içerisindeki aseti de beraberinde kullandığım için genellikle benden bir sunum istendiğinde elimde yatkın olduğu için hızlıca çıkartabilmek için ne yapıyorum? Figma'yı kullanıyorum. Ve Figma'yla sunum yapmak temelde Figma'nın işi olmadığı için ne oluyor? İşte PDF olarak çıktı almak istiyorsun, sorun oluyor. Link olarak gönderiyorsun, anlaşılmıyor vesaire. Figma da buna mükemmel bir çözüm getirdi ve kolayca sunum yapabilmeni sağlayan bir ürün geliştirdi. Bu ürün de Figma Slides. Bugün şimdi Figma Slides'a bir bakacağız. Bir bakacağız ama oturup da birlikte Figma Slides'ı kullanıp sunum yapmayacağız. O başka bir şey, başka bir zemin. Biz bedava ve ekstra bir gıda serisinin hakkını yerine getireceğiz. Peki, hakkını vereceğiz. Peki, şimdi Figma Slides'ın ne olduğunu çok da anlatmaya gerek yok. Adı üstünde bir sunum geliştirme uygulaması, bir sunum yaratma uygulaması. Figma'nın kendi sitesinde Slides, Slides, Slides bölümünden detaylarına bakabilirsin. Hatırlarsan dijital ürün tasarımı 101 diye bir eğitim verme kararı vermiştim. Burada da Tabii ki doğal olarak yapacağım sunumu Figma Slides'la hazırladım. Figma Slides gerçekten çok basit. Benim için de çok keyifliydi. Güzel de bir öğrenim süreci oldu. Biz şimdi eğer Figma Slides'ı sıfırdan kullanıyor olsaydık nasıl bir yol izleyecektik? Onun üzerinden devam edelim. Şimdi Figma biliyorsun cloud tabanlı bir uygulama. Cloud tabanlı olduğu için hiçbir şey ekstra olarak yüklemene, eklemene gerek yok. Hiçbir ayar yapmana gerek yok. New Slide Deck'te, Slides'da, Figma Slides'da sen Figma'yı kurduğun anda içerisinde entegre geliyor. Ve şu an beta. Ve beta olmasının çok güzel bir tarafı var. Şu an bedava. Figma'yı biliyorsun, çıkardığı her ürünü daha sonradan önce kullanıcılarına ücretsiz bir şekilde kullandırtır. Daha sonradan da belirli bir ücret talep eder. Slides için de bunu yapacak. Bu da normal. Figma'nın iş modeli biraz bu. Gelişme modeli biraz bu. Ve şu an için Slides bedava. O yüzden kullanman çok kıymetli. Yani bedava olduğu ve paralı olduğu ana kadar kullan abi. Çünkü <clears throat> ne güzel işte Figma'cılar, oradaki mühendisler böyle bir şey çıkarmış. Ve inanılmaz keyifli kullanımı var. Bakarsın ücretli olduğunda ücreti kafana yatar veya sürekli sunum yapıyor olursun. Veya işte sunum yapacağın zamanlar ödemesini yapar, devam edersin hayatına. Şimdi Figma Slides üretmek için tek yapman gereken, dediğim gibi içerisinde entegre gelen Figma Slides'ı açmak. Figma Slides bir dosya tipi gibi davranıyor. Yani nasıl bir Figma design dosyası yaratıyorsun, aynı şekilde veya bir FigJam dosyası yaratıyorsun, aynı şekilde bir Slides dosyası yaratıyorsun. Figma Slides'ı açtığın anda sana template'ler sunuyor. Normalde hiç açmadıysan burada bir tutorial seni karşılıyor ve Figma Slides'ın ne olduğunu anlatıyor. Ama daha önce herhangi bir şekilde Slides açtıysan burada bir tutorial yerine direkt template'ler açılıyor. Bu template'lerden istediğini seçebilirsin. Figma'nın en güzel <clears throat> iş geliştirme süreçlerinin en güzel taraflarından biri de bu. Şimdi Figma ilk başta Slides ürününü çıkardı. Figma'nın kendi yarattığı şu an gördüğüm birkaç tane template hemen sana sundu. Bu template'leri kullanabilirsin. Sıfırdan bir template yaratıp, yani blank page yaratıp oradan kendin istediğini yaratabilirsin. Yahut Figma'nın komünitesine bakabilirsin. Komünitesi zaten Figma'nın çok meşhur ve sürekli gelişen bir komünite. Ve bir Apple gibi, bir Google gibi şey bir kısıtlı, restrict bir durumu da yok. Sıkı, strict bir durumu yok. Dolayısıyla da geliştirici olarak sen de yarattığın temaları, template'leri, Figma Slide template'lerini community'den ekleyip insanların kullanımına sunabilirsin ki başka insanların yaptığı gibi. Şimdi buradan istediğin herhangi bir template seçerek başlayabilirsin dediğim gibi veya bomboş bir sayfa açabilirsin. Biz şimdi herhangi bir template açalım çünkü zaten anlatmak istediğim şey Figma'nın slide ürününün neye benzediği. Oturup da sunum yapmayacağız. Şöyle bir tanesini seçelim.
İlginç bir şekilde herhangi bir sayfaya mı eklemek istiyorsun spesifik olarak yoksa tümünü mü eklemek istiyorsun diye sana soruyor. Tümünü ekle diyeyim bakalım. Güzel. Slide ürünümüz çalışmaya başladı. Slide'ımı, sunumumu ekledim. Şimdi Figma'nın UI 3 ile birlikte standart olarak ne oluyor? Alt tarafta bir toolbox'ım oluyor. Bunu hep konuşuyoruz zaten. Artık araç kutum, toolbox'ım alt tarafta konumlanıyor. Yukarıda Untitled ismiyle geliyor tabii ki sıfırdan yarattığım için. İstersen değiştirip yoluna devam edebiliyorsun. İstediğin gibi yeni bir slide ekleyebiliyorsun. Aynısını aşağıya, bir yenisini aşağıya ekleyecek. Boş bir slide eklemek istersen boş bir slide için de burayı kullanıyorsun. Sol taraf aynı PowerPoint, aynı Keynote gibi bir sidebar'a sahip ve slide'ların tam page'lerin thumbnail'larını görüyorsun. Çok güzel. Ve sağ tarafta da kontrolör yer alıyor. Ve bunun dışında aslında hiçbir şey yok, biliyor musun? Yani ürün bu kadar. Seçiyorsun objeni, objeni istediğin gibi düzenleyebiliyorsun. <clears throat> Bu kadar. Tabii ki stiller yaratabiliyorsun, stilleri kullanabiliyorsun. İstediğin kadar stil yaratıp onları ekleyebiliyorsun. Hazır eklenmişleri kullanabiliyorsun. Her template beraberinde kendi stilleriyle, kendi özellikleriyle birlikte geliyor. Kimisi çok profesyonel, kimisi çok daha amatör. Ama günün sonunda sen rahat rahat kullanabiliyorsun. İstediğin ayarlamayı kendin yapabiliyorsun. İşte mesela burada 80 boşluk verilmiş. Ben bunu aynı Figma kullanır gibi, bak bu önemli. Aynı Figma kullanır gibi ne yapabiliyorum? Düzenleyebiliyorum. Zaten Slides'ın en büyük temel değer teklifi de biraz bu. Yani <clears throat> eğer ki Figma biliyorsan Slides'ı kullanman da çok basit. Çünkü neredeyse Slides Figma'nın light hali gibi düşünebilirsin. Hatta Figma Slides'ı diğer ürünlerden, işte Prezi'den, şundan bundan bir tık öne çıkaran çok önemli bir farkı var. Bu fark Figma'nın design modunun <clears throat> Figma Slides'ta kullanılabilir olması. Ne demek istiyorum? Şurada bak, aşağıda Design Mode diye bir özellik var. Ona bastığın anda Figma'nın Slides moduna geçiş yapıyorsun. İnanılmaz. Müthiş bir özellik. Ve bayağı sen Figma Slides moduna geçtiğin anda ne yaptı? Figma Slides design özelliklerini kazandı. İşte mesela yazı karakterini seçtin. Sağ tarafta yazı karakterlerini nasıl Figma'da düzenleyebiliyorsun? Aynı hale geldi. Sol tarafa bir layer paneli yerleşti. İnanılmaz değil mi? Böyle bir artısı var. Bir power play'i var Figma Slides üzerinde Figma Design'in. Ve bu sayede rahatlıkla ne yapıyorsun? Çalışmalarını sanki Figma'da design yapar gibi düzenleyebiliyorsun. Bir anda timeline isimli label bir element ve bu element olarak layer panelinde yerleşti.
Başka güzel bir özelliği, Figma'da çalıştığın her şeyi Figma Slides'ın içine aktarabiliyorsun. Figma Slides'ın içinde çalıştığın her şeyi de Figma Design'ın içerisine ekleyebiliyorsun. Bunun için ekstra bir efor harcamana gerek yok. Ki başka uygulamalarda bunun sorununu çok yaşarsın. Yani işte PowerPoint'te, Keynote'tu, işte farklı farklı uygulamalardan bir şey taşımaya çalıştığında bu bayağı problem olurdu. İşte Figma Slides biraz burada game changer oluyor. Örneğin şuradan istediğimiz herhangi bir elementi alalım. İstediğimiz herhangi bir elementi alalım. Şu an Figma'dayım bu arada. Figma Design'dayım. Figma Slides'ın içine rahat rahat ekleyelim. Bak, hiçbir şey ekstra efor harcamamı gerektirmeden ne yaptı? Figma Slides'ın içerisine yarattığım element eklendi. Gerçekten konu bundan ibaret. Yani inanılmaz iyi bir özelliği var bu noktada Figma Slides'ın. Peki, şimdi Figma Slides'ın Toolbox'ına bir bakalım hızlıca. Figma Slides'ın Toolbox'ında elbette Move aracı çok standart, bütün ürünlerde olduğu gibi var. Ne olduğunu konuşmuştuk, her zaman konuşuyoruz. İşte Frame aracı var. Figma'nın alameti farikalarından bir diğeri. İşte klasik shape'leri yaratabildiğin, kullanabildiğin, işte imaj, video ekleyebildiğin araç var. Bir pen aracı var. Ve kalem ve şey aracı var. Çizim aracı var. <laughs> Yazabildiğin text aracı var. Comment bırakabiliyorsun. Actions diye bir bölüm var ve Assets diye bir bölüm var. Tabi bu arada ben şu anda Figma'nın design modunda olduğum için var bunlar. Peki slide moduna geçersem neler oluyor? Slide moduna geçersem bunlar değişiyor. Şimdi burada yine move aracı, text aracı, işte image, video aracı, shape aracı var. Aynı zamanda bir de tablo yaratabildiğim bir araç var. Bu da çok ilginç. Çok rahat bir şekilde Figma Slides'ın içerisinde tablo ekleyebiliyorsun. Örneğin şuradan basalım. Bastım. Herhangi bir şöyle seçim yaparak tabloya gelip tık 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 kendi tablomu yaratabiliyorum. Ve dinamik bir tablo yapısı var. Muhtemelen ileride çok daha gelişecektir. Şu an ama gayet rahatlıkla bir tablo yaratabiliyorsun. Ve gelelim en güzel, benim en çok beğendiğim diğer özelliğine. Live Interaction bölümü. Live Interaction bölümü ne yapıyor? Live Interaction bölümü bayağı sunuma bakan diğer insanlarla interact etmeni sağlıyor. Bu bayağı iyi. Yani örneğin şu an tabii yine beta olduğu için çok kısıtlı burası ama ileride muhtemelen inanılmaz fazla özellik gelecek buraya kullanılabilir şekilde. Örneğin bastın, bir soru soruyorsun, bir poll, bir survey, bir poll açıyorsun. Mesela işte diyelim ki BEG serisini beğendin mi? Evet, harika.
Mükemmel. Çok beğendim. İşte burada sen sunumu prezente ettiğin anda, linkini paylaştığın anda başkaları gelip bu sunuma eklediğin interaction'a dokunabiliyorlar. Hemen deneyelim. Bastım. Sunuma dışarıdan bakan bir göz olduğumu düşün. Play tuşuna bastım. Prezente ediyorum. Yani ben de prezentasyon linki paylaşılmış şuradan. Ve şöyle gelip işte evet harika, mükemmel, çok beğendim. Tık diye seçebiliyorsun. Bu inanılmaz güzel bir özellik. Ben çok beğendim. Şu an oyumu değiştirdim bu arada. Evet harikaya geçiş yaptım. Bu da normalde tek taraflı gerçekleşen sunum konseptinin, işte bir anlatıcının, bir presenter'ın anlattığı sunum konseptinin interaktif hale gelmesini sağlayan bir özellik. Bu açıdan da bence Slide Deck çok iyi bir iş çıkarmış. Figma Slide çok iyi bir iş çıkarmış. Şimdi tekrar geçelim şeye. Diğer live interaction özellikleri de burada mevcut. Kendin de bakabilirsin. Stamps var. Stamps bırakabiliyorsun. Bunu FigJam'de konuşmuştuk. Prototype. Sunumun içerisinde atıyorum bir Figma prototype'ına link vermek istiyorsun. Bunu ekliyorsun. <clears throat> İstediğin prototype'a gönderiyorsun ve çıt diye orası Figma'nın içerisinde o prototype canlı bir şekilde çalışıyor. Bunu da kendin deniyor olursun. Onun dışında anlatabileceğim işte yavaş yavaş stickerlar, widgetlar vesaireler ve hatta komponentler de buraya geliyor olacak. Figma Slides gerçekten bundan ibaret bir ürün. Tabii ki slaytlar arası geçiş nasıl Figma Design'da prototype'sa burada kendine Animate diye yer buluyor. Design'dan Animate'e geçiyorsun sağ köşeden. İşte mesela şöyle yapalım. İlk ekrandan ikinci ekrana geçerken Smart Animate diyelim. Ve mesela işte Bouncy diyelim. Şöyle one click'le bounce etsin. Hemen bunu da bir göstereyim. One click demiştik. Bastım. Hop. Bounce etti. Tabii tekrar yapalım. Hop. Bounce etti. Şu an muhtemelen videoda o kadar etkisini göremeyeceksin. Daha basit bir şey yapalım. Mesela dissolve yapalım. Ve lineer yapalım. Tekrar göstereyim. Şimdi basit bir fade in fade out efektiyle karşılaşacağız. One click, basit bir fade in fade out. Sayfanın tasarımından ötürü o etkiyi çok anlamıyor olabilirsin videoda. Önemli değil. Ama Animate'de aslında bakarsan bunu sağlıyor. İşte sen Animate'i eklediğin anda şuraya Animate ikonu geldi. Hemen bir tanesine daha yapalım. Mesela Dissolve dedim. Yine dissolve demeyeyim. Bu sefer de Smart Animate diyeyim. Yine Easy in demeyeyim. Mesela gentle diyeyim. Yine şuraya animate özelliğini kendisi, animate özelliği olduğunu kendisi ekliyor. Her zaman bir alttaki sayfaya animate ediyor yapı olarak. Bastım, Smart Animate çalıştı. Peki, <clears throat> aslında iki tane, üç tane temel özellik saydık. İki tanesi neydi? Bir tanesi çok önemli olan Figma ile Figma Slides'ın arasındaki uyumluluktu. Bu çok game changer bir özellik. Bir diğeri Live Interaction. İleride çok konuşacağımız bir özellik olacak. Bayağı sunum dünyasının çehresini değiştirecek bir özellik. Çünkü interact etme imkanı veriyor sana. Normalde bu kadar kolay değil. Bu kadar kolayca olması gerçekten iyi. Ve üçüncü önemli özelliği de share özelliği. Şimdi normalde bir sunumu hazırlarsın, müşteriye işte PDF gönderirsin, <laughs> bilgisayarında götürürsün, mail atarsın vesaire. Figma doğası gereği cloud tabanlı olduğu için şurada çok basit bir şekilde share diyerek veya işte prezentasyon moduna geçip o prezentasyonu share ederek, şurada prezentasyonu share ederek sunumunu karşı tarafla paylaşmanı sağlıyor. İnanılmaz, müthiş. Sen bunu yaparken hatta müşterinin, işte sunacağın kişi sunuma bakarken sen arkada düzenlemeni live bir şekilde yapmaya devam edebiliyorsun bile. Bu da bence aslında Figma Slides'ın en önemli özelliklerinden biri. Çok etkili olacağını ben düşünüyorum. Peki, bu kadar aslında bakarsan. Onun dışında kalan her şey biraz senin araştırmana, dokunmana veya bakmana kalıyor. İşte comment bırakabiliyorum. Bunda bir sorun yok. Diğer araçlar burada yerli yerinde. Design moda geçiş yapıp tekrar düzeltebiliyorum. Sana tavsiyem, bedava ve ekstra bir gıda demiştik. Evet, şu an Figma Slides böyle beta aşamasında ve bedava ve ekstra bir gıda. Dolayısıyla bence kullanmaya başla. Hiç ileride paralı olacakmış, şöyleymiş, böyleymiş deme. Eğer sunum yapıyorsan inanılmaz işini kolaylaştıracak, hızlandıracak, rahatça çalışabileceğin bir ürün. Dolayısıyla denemen kıymetli. Denediğinde zaten farkı hissedeceksin. Özellikle yoğun sunum çalışıyorsan farkı çok rahat hissedeceksin. Bir sonraki sunumunu Figma Slides'la yapman dileğiyle diyorum. Hoşça kal.